Yemek yemek üstüne ne düşünürsünüz bilmem ama kahvaltının mutlulukla bir alakası olmaz diyor Cemal Süreya. Benim de çok katıldığım ve yaşam felsefesi haline getirdiğim sözlerden birisidir. Gittiğim her yerde sıkıntılar varsa onu bir kahvaltı ile çözmeyi adet haline getirmişimdir. Öğretmen arkadaşlarım her zaman kurulu bir kahvaltı sofrasının misafirleridir. Beşiktaş'taki okula atandığımda da zor bir okuldu ve insanların soğuduğu bir okuldu. Yani ilçe müdürümüz, okul müdürlerimiz, kaymakamımız okulumuza yabancı kalmıştı. Bir şey yapmalı, bir kahvaltıyla okulda bir değişim olduğunu hissettirmeliydim. Tabii ki yine o güzel kahvaltı mantığı kafamda yerleşmeye başlamıştı. İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü ziyarete gittim. Dedim ki müdür bey, ben bir kahvaltı vermek istiyorum. Şöyle kafasını kaldırdı, baktı, geliriz dedi. Ama sadece siz değil dedim. Kaymakam Bey, tüm okul müdürleri hepsine bir kahvaltı vermek istiyorum. O zaman daha dikkatli baktı. Benim okulum, bizim çalıştığımız okul sıkıntılıydı, imkanları yoktu. Baktı, emin misin evladım dedi. Eminim müdür bey dedim. yetmiş kişi, hiç problem değil dedim. O zaman dedi, yirmi gün sonraki kurulu sizin okulda yapalım dedi. Ben kaymakam bey'e de söyleyeyim, kahvaltı etmeden gelsin dedi. Tamam dedim. Ben kafamda kahvaltının hazırlıkları yola çıktım. Okula geldiğimde bir gün önceden öğretmen arkadaşlarım iki öğrenciyi randevulamışlardı. sekizinci sınıfa giden, sıkıntıları olan zor iki öğrenci. Onlarla görüşmem gerekiyordu. Bir öğren- birinci öğrencinin babası geldi. İbrahim, pazarcıydı babası. Anlattık sıkıntıları, nezaketle ben çözerim hocam dedi. Onu gönderdik. O sırada ikinci öğrenciyi aldı arkadaşlarımız, velisini. Ama benim aklım kahvaltıda. Hoş geldiniz dedim. Anlattık yine. Elif'in babasıydı. Ona da sıkıntılarımızı anlattık. Büyük bir nezaketle teşekkür ederiz hocam. Biz ilgileniriz, beraber gereğini yapar çözeriz dedi. Usulen sordum ona da. Ne iş yapıyorsunuz dedim. Aşçıyım dedi. Aklım kahvaltıda ya. Acaba bir faydası olur mu diye düşündüm. Dedim ki İzzet Bey, bizim bir kahvaltımız var yirmi gün sonra. Yardımcı olabilir misiniz? Kastım hani servise falan yardım eder de bizden daha iyi yapar mı düşüncesi. Elbette hocam dedi. Bana bir cep telefonunuzu, bir de mailinizi verin. Verdim. Aradan iki saat geçti. İzzet Bey aradı beni. Hocam mailinize baktınız mı diye. O zamanlar mail çok da kullandığım bir şey değil. Şifresini bile iki üç denemeyle zor buldum. Mailimi açtım.
Orada baktım ki üç çeşit kahvaltı menüsü. Ama nasıl üç çeşit? İstanbul'un en lüks kahvaltısını düşünün. Hani derler ya bir kuş sütü eksik diye. Ara sıcaklar, soğuklar, aklınıza ne geliyorsa alternatifli üç çeşit kahvaltı. Hocam dedi hangisi olsun? Ben o heyecanla birisini söyledim. İkincisi olsun dedim. Tamam hocam merak etmeyin dedi. Kapattı. Tekrar baktım maildeki listeye, bendeki yetmiş kişiye, rakamlara, kafamdan çarpıyorum. Odada volta atmaya başladım. İçim rahat etmedi. İzzet Bey'in beni yanlış anladığını düşündüm. Tekrar aradım. İzzet Bey dedim, galiba birbirimizi anlamadık. Ben bu listeye baktım. yetmiş kişilik bir kahvaltı istiyoruz. yetmiş kişinin maliyetini hesapladığımda ben işin içinden çıkamıyorum. Galiba sayılarda anlaşamadık. Beni doğru anlamamış olabilir misiniz dedim. Hocam gayet iyi anladım dedi. Merak etmeyin. Bir otel grubu söyledi. Ben onların baş aşçısıyım. Alımları da ben yapıyorum. Size hediyemizdir, rahat olun dedi. Öyle deyince içim rahatladı. Ama yine de bir heyecan. Nasıl bir şey olacak? Toplantı ilk gün kala ilçe müdürümüz aradı. Dedi ki her şey hazır mı Ayhan? Hazır müdürüm, merak etmeyin dedim. Bak kaymakam Bey ısrarla söyledim ona göre dedi. Hazır müdürüm dedim. Hazır dedim ama toplantının olacağı gece az uyudum. Sabah dokuzda erkenden arkadaşlarımla beraber bekliyoruz. onda da toplantımız başlayacak. Hemen dokuzu belki birkaç dakika geçiyor. Aradılar. Okulumuz askeriyenin içinde nizamiye girişi olan bir yer. Nizamiye'den arıyor dediler. Buyurun dedim. Hocam dediler bir kamyon geldi. Okula malzeme getirmiş. Kamyonla ne gelebilir diye düşündüm. Ama gelsin dedim. Okulun bahçesine kocaman bir kamyon geldi. İçinden aşçı malzemeleri, mutfak malzemelerini ısıtmak için tüpler, araçlar, ocaklar, aklınıza gelebilecek her şey ve malzemeler inmeye başladı. Biraz sonra bir tane de siyah araba, içinden sekiz tane böyle kıyafetlerle her şeyle giyinmiş garson geldi. İzzet Bey sözünü tutmuş, benim hayal edeceğimin ötesinde bir kahvaltı getirmişti. Saat onda müdürler, kaymakam ve ilçe müdürü geldiğinde ben ve öğretmen arkadaşlarım gururla bekliyorduk kapıda. Ve kahvaltı bittiğinde okulun kaderi değişmişti. İlçe müdürümüz, evet burada bir şeyler değişiyor, teşekkür ederiz dedi. Kaymakam Bey, Nimetullah kurtulmuş diye tamamladı sözünü. O cümleyle başladık biz. Ve sonrasında bir kahvaltıyla gelen başarının hikayesi başladı. İşte arkadaşlar, nerede başarı? Yüreğinizin söylediğine diliniz eşlik edecek. Yüreğinizin söylediği, dilin, dilinizin söylediğine de yüreğiniz eşlik edecek. Öğretmen dilinin söylediğine yüreği eşlik edendir. Oradan isterseniz öğrencinize, öğretmeninize, okulunuza, kurumunuza o zaman her şey yoluna girer. Dilinizin belagatı yüreğinize eşlik etsin. Yüreğinizin söyledikleri dilinize tercüman olsun. Cümleleriniz bol olsun.